Instead, in the second half, we played very well, and I'm confident after the second half.
Hayır, böyle bir karardan pişman olmadım. Çünkü bir karar verdiğinizde iyi bir seçim yaptığınızı düşünürsünüz. Ama aslında Chelsea'ye ilk 20 dakika içerisinde oyunun ilk bölümünde belki de bir rakibe göstermemesi gereken derecede oyunda saygı gösterdik. Daha agresif olmalıydık ikinci yarıda olduğumuz gibi. İlk 20 dakikada yapmış olduğumuz 4-5 tane hata var. Zaten bu hatalardan bir tanesi de gole yol açtı.
But I think that second half was really important for us.
İngiltere'de çok zor olacağını tahmin ediyorum maçın ama yine tahmin ediyorum ki oyuncularımız ikinci yarıdan sonra neler yapabileceğimizi gördüler. Özellikle de ikinci yarıda sergilediğimiz oyunla orada bir şeyler elde edebiliriz.
And Chelsea is one of the best team in the world.
Ben öyle bir gözlemde bulunmuyorum. Bence Premier Lig dünya çapındaki en iyi şampiyonalardan bir tanesi. Hakeza Chelsea'de dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi.
They deserve that they won this game in 3 or 4-0 for their support.
Gerçekten inanılmaz bir taraftarımız var. Fantastik diyebileceğimiz. Zaten elde ettiğimiz her şeyde kazandığımızda da onlarla beraber kazanmış oluyoruz. Onları tarif etmek imkansız.
And we consider this, we did a 3-4 mistake, we played with fear. For this reason, I think.
Kaygı olduğunu düşünüyorum ve korku. Çok fazla alan tanıdık Chelsea'ye. Ve zaten onlar da bunu istemişlerdi. Fazla saygı gösterdik. Çok kuvvetli bir takım. 3-4 tane de hata yaptık. Tahmin ediyorum asıl bu yüzden oldu.
Okay, İyi akşamlar.
Thank you. İyi akşamlar.
Good night.